Herkese merhabalar. Benim Arda, görmüş olduğunuz gibi P D iki oynuyoruz. Yanımda Erdem var. Öyle Erdem'e gidelim hadi. Hoş geldin Erdem.
Hoş bulduk, sen hoş geldin.
Ben de hoş buldum. Dur, oyuna girdim. Bir sağlık çalışanı gibi giyindik. Amacımız kötülemek değil, iyilemek. Onlar bize çok yardımcı oluyorlar. Ee,
Evet arkadaşlar, linç yememek için böyle bir açıklama yapabiliriz. Yoksa linç yiyeceğimiz kesinlikle belli. Yani yorum saçma sapan şeyler yazmayın.
aynen.
E şimdi açıklamamızı yaptık. Açıklamanın sonucunda güzel bir şey yazmanızı dileriz inşallah.
Aynen hani cosplay gibi düşünün hani.
Adam
Onlar hırsızlık yapmıyor hani. Onlar iyilik yapıyor.
Tamam. Aa! Hayır, göremezsin. Hayır. Göremezsin. Ha? Arda! Güvenliğin önünde güvenlik ölüsü yalnız. O nasıl oldu lan? Ucuz yırttım. Vallahi ucuz yırttım ha yine.
Şu an güzel gidiyoruz.
Oh, evet ben girişi yaptım da çıkışı olmayabilir. Koyayım E C M'yi.
Koyma, dur dur dur, bence daha.
Dalıyorum E C M'ye. Üç, üçüncü kata çıkacağım lan. İkinci katta bir işim yok ki.
İyi, sen bilirsin yani. Bence koyma biraz daha. Koy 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 koy.
İki tane var lan, bir tane yok ki. Koydum. Kameraları boş ver. Şimdi bak, önemli olan şey ne biliyor musun? Askere biz görmeden vurma.
Kamera odası. Şu kamera odasına giriyorum.
Tamam.
Crowbar'ı ara Crowbar'ı arasana. Yanlış dedim.
Öldür çabuk yani. Kamerayı çabuk öldür, kamerayı. Çabuk öldür. Vur. Camı niye kırıyorum ben onu anlamıyorum ki. Camı.
Ha, sivil lan.
Tamam. İ, al al al. Aldın mı çöpünü?
Hayır.
Çabuk al, çabuk al, çabuk al, çabuk al, çabuk al.
In the designated area.
Okey Arda, sıkıntı yok, çözdük.
Tamam.
Bir şey mi? Asker olsa kesin gittik ama.
Key card, key card. Key card al, key card al. Key card al.
Nerede? Nerede?
Orada.
Nerede?
Girişte, girişte, girişte.
Burada mı? Anla.
Şurada, şurada, şurada.
A- açalım mı şimdi?
Dur dur. Crowbar'ı bulalım.
Açalım mı şimdi?
Crowbar'ı bulalım ilk.
Yok oğlum. Bulayım mı? Kokain buldum. Bula bula kokain buldum. Ne?
Onu öyle demeyelim.
Saçma sapan şey bu ya.
Ee, bir videoda gördüm arkadaşlar. Bu YouTuber'ı bilenler bilir. İsmini vermeyeceğim. No No Snow. Erdem. Onun adı bundan sonra No No Snow.
Neyin?
O bulduğun şeyin.
Aa, yerini gördüm. Oh. Vuruyorum.
Vur.
Geldi anda vuruyorum. Anam vuramadım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, görünme.
Great work. There's always a market for untraceable guns.
Bir de vurabilsem.
Kaç tane paket topladık?
Vurdum.
bir, iki, üç, dört.
Arda body bag var mı?
Yok.
Yoksa bu güvenlik'i biz teke teke indiremeyiz oğlum.
Yok yok.
Bunları yine saklayayım şuraya. Tamam, bunu at abi, bunu kanalizasyona.
Erdem gel.
Gel şunu açalım yoksa panik yapacağım gel.
E... Aa, crowbar'ı buldum.
Helal. Gelecek mi? Gel şunu açalım. Şu en... Bak ne yapalım biliyor musun? Armor'u çıkaralım. Armor'u taşıyalım. Abi sayısını belirleyip direkt taşıyalım. Yoksa o helikopter gelecek.
Tamam hepsini alalım oğlum. Hepsini alalım.
Koş koş helikopter gelecek koş.
Ha, helikopter mi gelecek?
Ya geliyor, her el geliyor.
üç, iki, bir.
Ben direkt alıp atıyorum abi sana.
Erdem yukarı at bak. Yukarıdan şey yapacağız.
Hayır dur dur şu an bu kapıyı atıyor. Sen kapıdan toplarsın. Yani kapıdan toplarız abi. Arkadaşlar bu arada bayağı pahalı. Samuray. Şöyle düşük zannetmeyin. Bayağı pahalı.
Ya nereye atacağım ya ben bunları?
Bu kasacı açmak aslında zor. Bayağı zor. Biz mod kullandığımız için biraz kolay olmuş gibi oluyor.
Aynen ha. Modumuz var arkadaşlar.
Olabiliyor.
Onu söylemeyi unuttum.
Yani modumuz olduğu için, her şey modumuz olduğu için oluyor.
Aynen. Da tamam.
Arada şuraya topluyorum ben paraları.
Daha iyileştikçe hani
Dışarıda kalmazsa siviller görür. Evet.
daha çok
İyileştikçe arkadaşlar bu arada biz şöyle yapmayı düşünüyorum bence. Yani bütün hepsi normal normal normal. Bütün hepsi hard, <laughs> very hard, very hard, very hard. Öyle olabilir ama ha, normal değil de hani hep bu ha, very hard'dan falan başlasak.
hani öğrenince iyice iyice öğrenince
Very hard olur. Sürekli ben bunu taşıyorum abi.
taşı taşı taşı.
Gel gel taşıyak yoksa işimiz zor. Aşağısı temiz değil mi? Doğru, ben temizledim.
Aynen.
Ben temizledim zaten.
Onları teker teker yapacağız arkadaşlar. İyice öğrendikten sonra artık hani kendimiz oynayabiliriz.
Bu arada bir söyleyeyim mi? İyi, iyi ki almışım çöpü he. Aç abi çöpü.
Erdem at, kaç tane olduğunda kaçalım. Polisler gelme, hani geldiğinde bitirip kaçalım.
Bizim evet yardımımız lazım.
Erdem ben bunları girişe atıyorum, topla hemen.
O sıra. Düşünün bu böyle olursa biter bu arada. Rahat.
Hepsini bile toplarız.
dört. Arda armo, armorları at. Armor. En önemli onlar para, en pahalılarında bir de. O oha ko kokain bile dört yüz altmış bin ne oğlum Arda?
Erdem onun adı Nono Snow. Bir daha söylemeyeceğim.
Ha, Nanos Nanos no?
Evet.
Ha, kodlama mı?
Ya bilmiyorum ya, bir YouTuber'da gördüm, çok tatlı ismi oradan.
Ya da patates mi desek?
Yok başka bir şey.
Patates?
Hayır e, şey kar. Onda da siyah kar. Aynen siyah kar. Aa, helikopter geliyor.
Geliyor. Duydun mu sesi?
Evet. Kaç oldu?
Squat squat.
Tam ya yetti değil mi?
Squat squat.
on, on iki, tam on iki, tam on iki, tam on iki.
Squat.
No flight plan submitted. Who are these guys?
Bak ne dedi? Flight planlarım var. Yani uçuş planlarım vardı diye. E, Cemir Cemir koyuyorum ben yani güvenlik amaçlı.
Koy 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 Erdem, ben nereden geleceğimi kayboldum.
Koyalım.
Kayboldum.
En altta, en altta en.
Geldim geldim.
Aha. Arda kaldı geriye dört çanta.
dört mü?
I will walk faceless among men. Adamın içinde suratsız dolaşacağım.
Armor.
Bana şey geldi. Başarım.
Hayır hayır, bitti bitti bitti.
Evet.
on iki tane.
Yok onu, onu demiyorum, başarım başarım.
Ha.
Ha, çanta atınca herhalde başarım geldi işte. Arda gel, bitti, gel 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 gel.
Erdem top.
Son bu son, gel.
Hayır, bir tane daha, bir tane daha şey bulup geleceğim, dur.
Saçmalama, bir tane daha bulma Arda geldi.
Geldim. Geldim geldim, kaç kaç kaç.
Koş koş, arabaya koş arabaya. Arabaya koş sen. Koş. Kapattım. Gidelim. Koş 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 koş.
Bak şuradan gelecekler.
Tamam boş ver oğlum, koş. Tamam yaptık arkadaşlar, güzel abi. Oh.
Dur dur, şuradakileri öldür Erdem. Heh.
Polisler geliyor mu?
Evet, oradan direkt çıkıyorlar.
Adam bizi korur.
Easy.
Görev. I will suicide with dignity. Saygınlıkla başaracağım Arda.
O dokuz milyon, uy iki milyon çok güzel.
iki milyon dolar. Abi düşünsene, en pa en ucuz şey bile dört yüz dışarıda.
Aynen.
Yani. Bence de bir pahalı var. Bu arada arkadaşlar video bir like'ınızı alırız. Yani kadar uğraşıyoruz. Oha! Arda.
<laughs>
Infamous'ı nasıl çıkardın oğlum?
Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim.
O zaman
Kendinize iyi bakın. Ee, doktorların değerini iyi bilin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
bay bay.